Mehmet Liv Kebapçı, Livmak Makine Mühendislik Makine Sanayi'nin kurucusuyum. 1979 yılından beri mesleğimizi sürdürüyoruz. CNC ve NC kontrollü makineler yapıyoruz. Bu sektöre boru bükme makinalarının ihtiyaca çok daha fazla olduğu kanaatine vararak başladım. Ve 1979 yılından beri de devam ettiriyorum. Başka makinalara hiç yönlenmedik. Hep boru bükme makinalarını teknolojiyi takip ederek günden güne farklı farklı makineler yaparak devam ediyoruz. Ben eski sanayide 35 metrekare bir atölyede başladım. Daha sonra işte kademe kademe büyüyerek şu anda 5000 metre kapalı alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Elbette ki birçok açıkları var. Yani başta işte sanayicilerin eksik olan tedarikleri, bunun yanı sıra işte eleman sorunu, gitgide kalifiye elemanın daha da azalması, bu tür sorunlar maalesef var. Teknik destek konusunda ben elimden gelen bütün desteği veriyorum. Nasıl ki üniversitelerimizde, hatta bazı hocalarımızla birlikte işbirliği de yapıyoruz. Ben yetiştirmek üzere üniversitelerimizden, sanat meslek okullarından öğrenciler talep ediyorum. Hatta halen de şu anda çalışanlarımız bize hizmet edenler var. Biz de onlara elimizden geldiğince öğretmeye çalışıyoruz. Çünkü bu ülkenin ihtiyacı var. Kalifiye elemana ihtiyacı var. Bu açığı gördüğümüz için ben bu konuda çok hassas davranıyorum. Elimden geldiğince eleman yetiştirmeye uğraşıyorum. Sevenlerimiz de çok, sağ olsunlar. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Elbette ki sorun var ama bu sorunların illaki bir şekilde de üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Sorunlar saymakla bitmez. Ama bir şekilde hallediyoruz, halletmeye çalışıyoruz. Diğer yönden işte biz müşterilerimizin her zaman ön planda tutarak mağdur etmemeye çalışıyoruz müşterilerimizi. Bugüne kadar da öyle bir sıkıntı da yaşatmadık. Yaşatmadık inşallah bundan sonra da. Yerli malzeme elbette kullanıyorum. Fakat bunun yanı sıra biz CNC kontrollü makineler ürettiğimiz için elbette ki yabancı Bazı ürünlerde kullanmak zorundayım. Ben 2010 yılından beri fuarları takip ediyorum. Firma olarak katlıyoruz. Kayserimizde de ilk defa böyle bir fuar düzenlendi. Bunun da gururunu yaşıyorum. Çok da iyi oldu yani. Dilerim katlanarak büyür. Fuarın amaçları var, belli kriterleri var. Fuar demek teknolojiyi uygulamak, almak demek. Onun için fuarlara hem katılmayı hem de ziyaretçi olarak gelmelerini herkesin tavsiye ediyorum. Konya Fuarı'na biz bir müddet ara verdiğimiz için katılamadık. Yoksa TÜYAP firmasıyla anlaşmamız var diğer fuarlarla. Çok dar bir zamana geldiği için inşallah Konya Fuarı'na da seneye. Şehir dışına satışımız olduğu gibi 20'den fazla ülkeye ihracatım var. Avrupa, başta Avrupa, daha sonra Türkiye Cumhuriyetleri, Arap ülkeleri, Orta Doğu, Asya, dediğim gibi 20'nin üzerinde ülkede ihracatım var. Bu yazılım ve otomasyon bünyemizde olduğu için sıkıntı çok çekmiyoruz. Yani sağ olsun bize destek veren arkadaşlar da bu konuda elinden gelen bütün gayreti gösteriyorlar. Yani bizde Ar-Ge bitmiyor. Sürekli Ar-Ge peşindeyiz. Öyle olunca da işte istediğimiz doğrultuda imalatımız devam ediyor. Bu konuda ben biraz tutucu biriyim. Ben öz sermayemle çalışmaya çalışıyorum yıllardan beri. Bu tür desteklere çok da yakından ilgilenmedim. İlgilenmiyorum da yani. Öz sermayemle çalışmayı tercih ediyorum. Şükür bir sıkıntım da olmadı.
Peki stajyer veya öğrenci eğitimi dedik. Yani öğrencilere mesela üretim konusunda veya bir projem var dediğinde hiç destek oldunuz mu?
Olduk tabii ki. Tam yıl olarak hatırlamıyorum. Bundan birkaç yıl önce Erciyes Üniversitesi sponsor olarak Volta diye bir elektrikli araç yaptılar. Biz onun liv makine olarak sponsor olduk. Hedefimiz daha da ileriye götürmek. Avrupa'dan muhtaç olmadan kendi ülkemizde bu daha teknolojik makinelerin yapılıp sunulmasına katkıda bulunmayı istiyorum. Vizyonumuz da budur.